Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Zoom yapıyoruz. Tabii kimsenin gelmesini istemiyorum. Burada her şeyimi göstereceğim arkadaşlar. Özel şeylerimi göstereceğim. Belki videolarımı izleriz. Hemen şöyle dedik. Evet arkadaşlar, şöyle ben şöyle bir değişik şeyler hazırladım. Evet arkadaşlar. <laughs> İşte kanal, işte kanal. Evet arkadaşlar. Böyle işte şuraya. Ay şu video çok komik. <laughs> Orada sesimi pek ayarlayamadım. <laughs> Evet arkadaşlar orada. Neyse arkadaşlar. Bence Miraculous izleyelim biraz. Ama çok sürmemesi gerekiyor. Evet işte boş bir şey. Yani işte bizim şimdi mucizelerimiz var. Mucize Uğur 42'de. Oha.
Gökyüzünün tozu artık kıymetli hale geldi. Yaralı hayvanın kanatları.
Bir şeymiş arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, o kadar. Evet arkadaşlar, işte benim Zoom'um böyle. Arkadaşlar bence bu kadar <laughs> çekmem yeter. Arkadaşlar AVM videosu da gelecek. Gelecek ama sizleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Ben iyi ki var. <laughs> Ne diyorum ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, öyle çekeyim dedim ben de. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ama gitmeden önce arkadaşlar bir sürü AVM gelmeyecek. Sadece inceleme videoları gelecek veya teori de olabilir. Bence o bölümleri videolarımı kaçırmayın arkadaşlar. Lütfen benim videolarımı saatinde gelin arkadaşlar. Zaten bildirime bastınız mı ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Videolarımı artık nedense az buluyorsunuz. Neyse. Bu videonun sonuna geldik. Videoma abone olmayı, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.